Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kıymetli dostlarım, Yılmaz abimin sergisindeyiz. Kendisi e, Allah razı olsun Çini hayranı, zanaatkara ve onun yaptığı zanaate karşı ayrı bir hassasiyeti var. Allah kendisinden razı olsun böyle güzel eserleri de bize takdim ettiği, sunduğu için. Şöyle şuradan şurayı kaçırmayalım. Evet. Şöyle size bir revize ediyorum. Bütün eserleri göstermek istiyorum. Evet. Allah razı olsun kendisinden. Maşallah çok güzel çiniler. Hepsi de el yapımı, el emeği, göz nuru. Şurada kaplumbağa terbiyecisi. Bu küçüğü. Büyüğü de var. Evet, büyüğü de burada. Kaplumbağa terbiyecisinin. Evet. Cümle dostlarımıza selam ve dua ile.